Sizin hiç gözünüzün önünü göremediği zamanlar oldu mu? İnsan bazen öyle olur biliyor musunuz? Gözünün önünde aradığı şey vardır. Ancak dolanır, öyle bir hareketle dolanır ki aradığı şeyi bulmaya çalışırken. Bazen kendimi öyle hissediyorum. Aslında çok aradığım şeyler o kadar gözümün önünde ki eğer dönüp gözümün önüne baksam, hatta aynaya baksam gözümün önünde olduğunu görebiliyorum. Bu en çok gözlük oluyor tabii aradığımız şeylerden bir tanesi. Bazen de yaşadığımız olaylar ve sürekli anlattığımız olaylarda bizim aradığımız şeyle ilgili bir bilgi var. Sürekli anlatıyoruz, sürekli konuşuyoruz. O kadar ortada, o kadar önde ki ama bu kadar ortada, bu kadar önde, bu kadar net olan bir şeyi hala görmüyoruz, kabul etmiyoruz. Daha büyük olan şeyde zannediyoruz hakikati veya aradığımız şeyi. Oysa her hakikat çok nettir, çok ortadır, ortadadır, açıktadır. Gizli değil. Yeter ki bunu görmek e, istesin insan. O zaman ben şöyle bir dua etmeyi talep ediyorum, ed- ediyorum daha doğrusu soruyla birlikte. Allah'ım bugüne kadar gözümün önünde olup da aramayı sürdürdüm. Ancak artık kolaylıkla bulabileceğim ne var? Gözümün önünde olup da kolaylıkla bulabileceğim ne var? Bak, aradığım şey ve bugüne kadar fark etmeyip görmediğim, bakmadığım, orada olacağını düşünmediğim şey nedir? Ve bu en çok da karakter, yetenek, başarılar konusu oluyor veya yaşam amacı oluyor. Yine yaşam amacı çok uzaklarda değil, yaptığımız şeylerde ve e, bazen travmalarımız da böyle ya da üzüldüğümüz olaylar çok uzaklarda, çok çetrefilli şeylerde zannediyoruz ama çok basit ve sürekli dilimizde olan şeylerde. Allah'ım idrak ettir, fark ettir. Her gün gözümde olan, gözümün önünde olan ama görmediğim, fark etmediğim ne varsa bunu gördür, idrak ettir diyebilmek de bir nasip işi. Evet, bu duayla, bu soruyla yayını da burada bitirelim. Hoşça kalın.